Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canım noodle çekti. Hemen koştum aldım geldim BİM'den. Şimdi noodle yiyeceğiz Eslem'le. Bütün acı sosları döktüm. Bakalım Eslem'in tepkisi ne olacak? Hadi bak bakalım Eslem tadına bir. Biraz sıcak arkadaşlar.
Çok sıcak.
Bakalım.
Çok acı.
Yandı. Oo arkadaşlar bakın duman üstünde. Şimdi yiyelim. Oh. Arkadaşlar dedik ki çok canımız noodle çekti. Dedik bir video çekelim hem de noodle yiyelim dedik. Koştum aldım geldim.
Abi nasıl, acı mı?
Evet. Çok sıcak. Ah, çok sıcak yandım.
Bence de çok sıcak.
Evet arkadaşlar bugün çok soğuktan dolayı okul tatil oldu. O yüzden biz de ım, noodle yiyelim hem de boş zamanımızı geçirelim dedik. Evet arkadaşlar çok sıcak yanıyoruz şu an. Belli etmemeye çalışıyoruz ama
Evet.
acı sıcakla birleşmiş. Çok değişik bir şey oldu. Ay.
Çok sıcak.
Yanıyor yanıyor arkadaşlar yanıyor. Arkadaşlar bugün çok güzel noodle yedik de çok da acıymış bir yandan.
Evet, çok acı.
Yanıyoruz. Hmm, yandık yandık.
Hala duman üstüne tutuyor ya.
Evet. Buharlar. Çok yandım ya.
Eslem arada su iç ya. Yanıyorsun bak, görmüyor musun? Arkadaşlar Eslem noodle yiyeceğim ya, su içmeyi unutuyor ya. Çok acılıktan.
Çok güzel, ne yapayım?
Arkadaşlar ter akıyor yani, o kadar sıcak. Yandık.
Çok güzel ya noodle ama biraz da acı.
Evet arkadaşlar, şimdi de Dubai çikolatası deneyeceğiz. Evet bakalım, açalım. Evet. Evet arkadaşlar, hem Dubai çikolatasını deneyelim dedik hem de dayımın almış olduğu hoparlörleri deneyeceğiz. Dayıma buradan çok selamlar.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz dayı.
Şimdi şunu açalım bir. Açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Dubai çikolatasını kıralım şimdi.
Kıralım.
Bakın arkadaşlar içine. Al bakalım Eslem, bir tadına bakalım.
Arkadaşlar şimdi size göstereyim. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar o kadar dediklerine göre o kadar da çok güzel değil. Yani güzel de abarttıkları kadar güzel değil. Bir de akışkan değil bakın. Bakın biraz akışkan değil. Akışkanlığı yok. Hmm. Ama kötü değil. Çok güzel ama akışkan değil. Eslem nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Güzel mi?
Yani çok da beğenmedim.
Hmm. Arkadaşlar güzel. Siz de deneyebilirsiniz. Kötü değil yani tadı. Daha önce ben denemiştim. Başka marketten almıştım. Ama aynısı değildi. Farklısıydı. Onu çok da beğenmemiştim ama o bundan daha iyi. Mesela buna puan versem kaç puan veririm mesela? on üzerinden bir altı veririm yani.
Ben altı.
Arkadaşlar kanalıma videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.